Yeterli uyku uyuma alışkanlığı sağlıklı ve uzun bir yaşam sürmek isteyen her insan için şarttır. Son yapılan akademik çalışmalar uyku yoksunluğunun yıkıcı etkileri olduğunu ortaya koymaktadır. Yeterli uyunmaması durumunda biyolojik ve psikolojik stres artar ve bu da kalp damar hastalıklarına neden olduğunu bildiğimiz birçok risk faktörünün erken yaşlarda ortaya çıkmasına neden olur. Yapılan araştırmalarda ortaya çıkan sonuca göre kronik uyku yoksunluğu olan kişilerde obezitenin, hipertansiyonun, tip 2 diyabetin normalden birkaç kat daha sık görüldüğü ve sonuç olarak da kalp damar hastalığı, kalp krizi, inme ihtimalinin de çok daha yüksek olduğu ortaya konulmuştur. Ayrıca bağışıklık sistemini zayıflatarak vücudun hastalıklara karşı olan direncini zayıflatır. Uyku yoksunluğu ayrıca insanın yaşam kalitesini, başarısını ve ruh halini de olumsuz etkiler. Kişiyi huzursuz, sinirli, stresli ve depresif yapar. Öğrenme yeteneğini azaltır, dikkatimizi toparlamayı güçleştirir. Algı ve karar verme süreçlerimizi de yavaşlatır. Hem az önce bahsettiğim kronik hastalıklardan korunmak hem de özellikle Covid-19 pandemisi döneminde virüslere karşı bağışıklık sistemimizi güçlü tutabilmek için günde 8 saat kadar kaliteli uyku uyumanızı tavsiye ediyorum. Kaliteli bir uyku uyuyabilmek için bazı basit önlemler yardımcı olacaktır. Örneğin sabah erken saatlerde uyanmak, gün boyunca yeterli fiziksel aktivitede bulunmak, gün boyunca uyuklamamak, akşam yemeğinden sonra uyku kaçıracak çay, kahve, enerji içeceği gibi kafein içeren içeceklerin ve çikolata, kakaolu kek gibi yiyeceklerin tüketilmemesi, uykunun gece saatlerinde karanlık, gürültüsüz ve serin bir odada bölünmeyecek bir şekilde uyunmasını öneriyorum.